Edinilen bilgiye göre önceki gün saat 9 sıralarında abinin hamile eşi Safiye Korkmaz'ı Doktor Erdem Başkent tarafından tedavi edilmek üzere ikamet ettikleri Ayvalık'a bağlı Altınova beldesinden getirdiğini belirten Cesim Korkmaz adlı vatandaş, Doktor Erdem Başkent'le aralarında geçen gerginliği anlattı.
Polikliniğe geldim sıramızı aldım. Doktora verdi. Arada 10 dakika geçti. Doktor çıktı dışarı. Hastanız nerede dedim. Doğum servis bölümünde dedim. Git al gel buraya dedim. Ben de dedim ki hocam dedim e, doğum servis bölümüne alındılar. Nasıl getirebilirim e, deyince git sırtına al gel dedi. Ben de dedim ki hocam dedim o zaman bir iki tane personel arkadaşlara şey yapın dedim. Sedyeyle alıp getirelim dedim size.
Evet.
Elindeki olan benim evraklarımı, hastamın evrakları yüzüme fırlayarak <laughs> diye e, üzerime yürüdü. Ben böyle bir hasta bakmıyorum, taburcu ettim dedi. Üzerime yürümeye başladı. Bana hakaret etti, bana hatta vurmaya çalıştı. Orada Hayır ben vurmadım.
Siz ne yaptınız peki? Siz vurdunuz bana.
Ben öyle bir e, niyetim çünkü değildim. Zaten benim hastam var, mağdurdum ben zaten.
O
9 aydır bu do- e, hastam kendi de, o doktor bakıyordu. Gayet memnundum ben ondan. Gayet şeydi ama böyle bir şiddet gösterdiğinde ben de hayretim şu anda e, şok geçiriyorum yani.
Ayvalık Devlet Hastanesi'nde görevli kadın doğum uzmanı operatör doktor Erdem Başkent, hasta yakınıyla yaşadığı gerginlikle ilgili herhangi bir yorumda bulunmazken sorunun büyütülecek bir mesele olmadığını söylemekle yetindi. Konuyla ilgili bilgi veren Ayvalık Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Kürşat Eşlik ise yaşanılan olayın kendilerine de aksettirildiğini belirtti.
Biz konuyla hemen ilgilendik. Hastanede bu tip acil durumlar için kurulmuş olan beyaz kod birimimiz hemen devreye girdi. Beyaz kodla ilgili gerekli tüm işlemler başlatıldı. Ee, hekim arkadaşımız olaydan şikayetçi olduğunu ve adli makamlara başvuracağını ifade ettiler. Biz de kendisini bu konuda destekliyoruz. Bu konuyla ilgili Kamu Hastaneler Birliği Balıkesir Genel Sekreterimizin de konudan haberi vardır. Hasan Bey'le de konunun bundan sonra Hasan Bey de Hasan Yılmaz Bey de bu konunun bundan sonra takipçisi olacağını ifade etti.